Merhaba arkadaşlar. Bugün Enes'in oyuncak koleksiyonuna geldik. Oyuncak dükkanında neler var bakacağız. Enes, ne kadar da güzel oyuncakların var senin. İçlerinden en güzel oyuncağını bana seçer misin?
Tamam.
En güzel araban o mu?
Evet.
Çok güzel. Onun rengi ne peki?
Sarı.
Sarı mı?
Evet.
Ben orada çok güzel bir yumurta gördüm. Oyuncak sürpriz yumurtanın içinde ne var acaba?
İçinde?
Hayır, hayır. Önünde kırmızı bir yumurta var senin. Ben buradan görüyorum.
Evet, ben buradan görüyorum.
Hayır oğlum, baksana masanın üstüne. Bir tane sürpriz yumurta var orada.
Bakayım.
O değil, o sürpriz yumurta değil ki. Aa, evet, Enes buldu. Bakalım içinde ne çıkacak?
Adam.
Evet, içinde bir adam var ve bir helikopterimiz çıktı. O helikopteri masanın üzerine bırakalım. Hadi oyuncaklarımızın ismini sayalım. Hadi.
He?
Oyuncaklarımızın ismini sayalım. Otur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Enes size oyuncakların ismini söyleyecek. Ve rengini de söyleyelim. Hadi bakalım. Önce kamyondan başlayalım. Sarı kamyon değil mi?
Evet.
Sarı kamyon. Önündeki
Hani başka?
sarı araba ve ambulans da var önümüzde.
Hani?
Bak burada.
Ha, bu.
Evet.
Beyaz ambulans.
Evet, beyaz ambulans.
Wee, wee.
Az önce çıkardığın adama bakabilir miyim Enes?
Ha?
Az önce çıkardığın adama bakabilir miyim?
Bak.
Çok güzel.
Şak.
Onu arabasına, pikabına bindirsene Enes.
Şak. He?
Onun arabası nerede?
Hani arabası nerede? O benim değil ki.
Kırmızı arabası var onun. Hadi bul bakalım kırmızı arabayı.
Vay, içinde kırmızı araba var bunlarda Ali.
Evet ama pick-up o değil. Onlar küçük araba. Ama o askerin binmesi gereken bir tane büyük araba olması lazım, değil mi?
Hani buna da gerek yok.
Bakalım, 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 bakalım.
Hani buna biraz da...
Burada. Enes biraz rahatsız, biraz hasta, değil mi oğlum? Ver bakalım. Askerimizi buraya bindirelim. Evet. Oturtalım buraya. Kırmızı arabaları mı topluyor Enes?
Hı.
Evet, çok güzel. Ben bu arabayı çok seviyorum ama çok tatlı bir araba.
Hayır, bu güzel değil ki, bu güzel.
O daha mı güzel?
Hı. Bak buraya da kuruyorum. Bu güzel değil ki. Küçük ya.
Evet.
Başka ne? Anne başka?
Bence bu kadar yeterli. Bir dahaki sefere devam edelim, olur mu?